Böyle tutabilirsin.
Anne kapatır mısın?
Sadece göster. Göstererek anlat.
Tamam.
Gözüküyor zaten.
Sonra mandalin.
Ne olduğunu söyle. Sağlıklı mı, sağlıksız mı?
Sağlıklı mı, sağlıksız mı? Sağlıklı. Bu ne? Domates bilirsiniz. Bu ne? Mor üzüm. Bu ne? Kivi. Apple. Ne? Apple, apple, apple. Sonra armut. Sonra gene armut. Sonra havuç. Sonra gene domates. Domates. Sonra patates. Sonra ekmek. Gördüm. Sonra poğaça. Sonra ekmek. Sonra böyle çay. Böyle çay. Çay. Çay bölümü burası. Gördüğünüz gibi. Sonra hamur. Zaten bilirsiniz. Sonra sağlıklı. Bunlar var. Un. Anne un sağlıklı mı?
Çok sağlıklı değil.
Azıcık sağlıklı bu da.
Ama onu kullanmadan da
Ondan sonra bu da şey gibi. Bu da sağlıklı.
hepsini tek tek göstermene gerek yok.
Sonra şu sağlıklı. Bu da sağlıklı. Sonra kahve sağlıklı. Anne, ben senin bölümünü çekeceğim. Şu an kameracıyım.
Tamam.
Çünkü. Annem, nereye gitmek istersin?
Şimdi yoğurt alacağız.
Yoğurt benim. Benim yoğurt. Sana ne sürpriz mi alacağım?
Bana niye sürpriz? Sağlıksız.
Sana alacağım.
Sen istiyorsun ama.
Şöyle benim şeyim ama annem alamaz.
<laughs> Ama evde eksik almam lazım.
Niye? Çünkü videonun başında alırsın. Arkadaşlar, anne gel. Şimdi ne yapmak istiyorsan buradan arkadaşlara gösterebilirim. Arkadaşlar, et de çok sağlıklı. Bezelye de. Sonra limonlu şey sağlıklı, sağlıklı, sağlıklı. Bunlar sağlıklı. Benim yerime geldik. Ama gerisi sağlıklı. Şunlar da sağlıklı gördüğünüz gibi.
İstediğin bir şey var mı?
Ana onu videonun başında alacağım. Şimdi
Bak bunlardan gösterebilirsin.
bakın annemin şeyi.
Orman meyve.